Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Fatih oluyoruz adamım. Hem de güzel bir sıralamayla arkadaşlar bitiriyoruz. Biliyorsunuz canlı yayına gelen herkesle birlikte böyle kastık rankımızı arkadaşlar. 4 saat boyunca rank kastık ve o gün Fatih olduk arkadaşlar. Gece 3'te Fatih rütbemizi aldık. Sonrasında oynamadım. <laughs> Ve durdurdum şu an. Fatih Ligi'ndeyim. Ama sizlerin yorumuna göre de arkadaşlar bir böyle planım olabilir aslında. Ne yapmamı isterseniz arkadaşlar ona göre hareket etmek istiyorum aslında. Yorumlarda o yüzden belirtin. Şu an Fatih rankındayız. Güzel de ekiple birlikte böyle oynadığımız bir oyunumuz var. Sizlere ulaştırmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şöyle güzel like'larınıza ihtiyacımız var. Ve takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım iyi seyirler. Biz bunlardan daha hızlı inebilir miyiz? Hızım yüksek de onlardan. Aynen. Beyler indik. Silah var. Al al al. Süper süper süper.
2 baygın.
Tamam. 3 3.
3 baygın.
Burası bitti. Lan lan. Aa!
Yok bitmedi abi.
Beyler.
Hayır Ersin abi hayır. Kaç kişi?
Gelsene alt katta.
Merdivende gibi abi.
Emin misin?
Oo, tamam tamam. Birileri tılsım bulmuş.
Lan Mustafa.
Takımı kurtardı adam var ya.
Harbiden takımı kurtardı değil mi?
Bir kişi. Aa çatıya indi.
Dışarıdan yeni geldi.
Bak abi de tekrar geliyorlar.
Uzun. Alt kat.
Adam sağ burada. Cover'dayım, cover'dayım, sıkıntı yok. Bu binaya rush. Ya çatıya geldi, çatıya geldi. Beyler yardım lazım.
Çatı mı? Sen neredesin ki?
Atladı. Çatıdayım abi. Abi beyler. Ersin burada arkada iki bot var bak.
Abi iki baygın.
Kanka bir dakika.
Ersin şurada iki bot var. Vursana. Merdiven var.
Bir dakika bir dakika oğlum seni bir kurtaralım.
Adam nerede?
Adam tek ya. Aa merdiven.
Evet abi.
O adam tek, başka bir şey yok.
Kanka bekle bekle. Seni uyandırayım. Lan bak yine gel.
Biri daha geldi, biri daha geldi. Paraşüt sesi geldi ha.
Abi gelsin gelsin rahat olun.
Kanka bırakmasaydın keşke be.
Kanka ses geldi de dedim şimdi bitirmesin.
Hain insan seni. Adam şeyin tepesinde bak, yasnayan.
Tılsımınız var mı? Benim yok ha.
Bende var.
Rahat rahat bende var var.
Oy botlara bak.
Kit var mı ya?
Kanka yasnayan çatısından sıkıyor adam.
Abi bunları çekersin direkt ha. Gel aşağı oynayalım şuna.
Ulan botçuklar. Botçuklar.
Bak abi en alt kata girdi ha.
Gerçek mi bu?
Gerçek gerçek.
Aynen böyle. Ay. Abi bunda pink var.
Al oğlum.
Geliyorum.
Adam pinkli bu arada. Hadi beni al abi.
Şuradan bir şeyler bulayım.
Merdiveni aldım ben. Senden bu.
Abi botlar ölüyor.
O adam pinkli ha. Ben duvar arkasına direkt düştüm.
Ya bırak ya.
Nerede oğlum bu adam?
Adamı oynamayacaksak ben bot vurmaya devam edeyim.
Kanka alt katımız adam.
Ha tamam.
Ön tarafımız da geliyor kafaya. İkiler en az.
O bunlar 15 kişi.
Kanka beklesenize bir bomba atayım.
Oynamıyoruz ya. Adam bomba çekti yalnız.
Kaç. Botçuklar buraya bak.
Ya bot yolda.
Ya yapma ama. Hayır. Lan. Tamam sorun yok. Sorun yok. Sis var mı?
Ses yok abi.
Bakıyorum bende yok.
Gelsene Yunus. Şeyde tam karşıda.
Rushlayacak, bayıldığımızı biliyorlar ya.
Ha tamam.
Kafamı şuraya koysam göremez aslında. Bak bak nasıl kesiyorlar.
Sait.
Rushlıyor. Rushlıyor bir saniye.
Bot diyor abi bir tanesi.
Dikkat et.
Oy oğlum bu adam sıkıntılı lan. Ufuk. Bu adam çıkmadan tarıyor. Bu adam çıkmadan tarıyor Ufuk.
Yunus oynaman lazım. Canın iyisi.
Oynamasına gerek yok şu an beklesin.
Ha tamam o zaman.
Ufuk kit var mı kit?
Ya.
Abi yanlışlıkla bomba attım ha.
Kit yok.
Yok bombaya dikkat.
Kiti miti olan var mı herhangi bir şey ya?
Bende yok.
Benim sargı var.
Fazla varsa atsana bana.
Abi öleceğiz.
Kanka al bunu. Al bunu.
Alt kattaki adam çıkmadan tarıyor. Haberiniz olsun ha. Alakası yok ki ya.
Lan bu ne?
Tam binaya geldi. Çatı.
Yunus. Onu tutsana.
Hadi.
Alt kat rushlıyor. Ufuk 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 geldi alt kat Ufuk. Adamda speed var, adamda speed yok.
Bak var bak.
Ne oğlum bu adam?
Speed mi?
Speed lan bu adam. Ufuk ne bu?
Tam cama gittim ya.
Ya.
Sait abi sakin Sait abi. Tamam tamam.
Kaldır kaldır kaldır.
Yunus bu adam ne öyle?
Lan bir
Adam bir
Sait abi
dakika.
odadan oraya ışınlandı.
Sait abi.
Heyecan yapmayın.
Kanka speed sandım adamı.
Sakin Sait abi.
Ya öf, ben öldüm. Beyler ölmedim ölmedim. Gel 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 gel.
Orada.
Yunus.
Ay canı bir ya.
Beyler tılsımım yok.
Ersin abiye koş. Ersin abiye koş.
Ersin'e koşsana, Ersin'e koş.
Ufuk Ufuk attı Ufuk.
Tılsımı olan var mı aramızda?
Üçte. Ufuk orada kafasını gördüm.
Hepimizde var, hepimizde var tılsım, hepimizde var.
Bir tek bende yok. Yunus.
Ufuk kafasını. Lan Ufuk.
Bende yok bir tek. Bir tek bende yok.
Enti.
Sona yaklaştım ya bak. Nasıl öldüm ya.
Abi Sait abinin gözü kaldı ha.
4.
O da Fatih olacak ya.
<laughs> Benim daha Fatih var ya. <laughs>
Vallahi.
Ya aşağı oynasak direkt alırdık da. Ben etraftaki botlardan kill kasayım dedim ya.
Ha, şeydik ya biz oynayacaktık da.
Vallahi. Biraz benim yüzümden.
Kaç kilo alabildin?
Şunu alayım. Kanka 4 killim var.
Hayırdır iyidir.
Ve çok güzel de kill çıkarabilirdim bugün.
Bu maç sonuna kanka bir 7-8 kilo bile çıksan yeter senin için biliyor musun? Bilen alalım çünkü. Yoksa nane yiyeceğiz. Diğer maça kalsın o mücadele sonra.
Şimdi ekip de bana bir şey olacak diye şey yapamıyor arkadaşlar. Biraz serbest takılamıyor. O yüzden şu an 2 maçımız kaldı ya. Ah şu Fatih bir olayım. Bir olayım ya.
Fatih bir olsun herkes tek başına bir yere atlasın ya. Eyvah ben bayıldım.
Aynen. Nasıl bayıldı?
Ay bayılmadım.
Hayır hayır. Kurtaracağım.
Ufuk al beni.
Bekle.
Sür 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 sür.
Sorun yok değil mi?
İyiyim iyiyim. Problem yok.
Yok yok.
Ha tamam o zaman. Evet şimdi bir araç fight'ına gireceğiz beyler.
Uzi ile araç fight'ı süper.
Aynen. Bunu da yapmadık demeyiz en azından. Nereye atmış ya? Beyler o alındı.
O da olabilir abi.
Şu an yiyiliyor. Ya da...
Araba geliyor.
Abi oyun...
Turba arkada.
Motor.
Kanka buggy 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 buggy.
HS de AK'le.
Bin kill alalım isterseniz.
Bitirme abi, bu onlardan, bu onlardan.
AK LS oynayabiliriz ona. Aa durmuş orada, durmuş canı bir ya.
Durmuş durmuş.
Sürsene.
Ha sorun yok.
Alacağım mı vuralım mı?
Alırım. Ha gördüm.
Ez adamı.
Yatıyor bak.
Nice.
Bunlar onlardan abi. Bunlar hepsi çete.
Ha öyle mi? Tamam.
Aynen. Yer miyim ya?
M4 sıkıyor sanki. Motor.
Yedi benden. Yedi benden. Nasıl ya? Beyler duracaklar ha. Bin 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 bin.
Aa atladı atladı. İnsin ikisi de. İndi ikisi de. Sürsene.
Kanka nerede?
İndi ikisi de indiler. Şurada indiler ikisi de.
Yalla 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 yalla. Yunus. Göremeyiz oradan gel. Mermi bitti.
Gözüküyor da.
Dur kanka.
Kanka
Gitmedi.
556 var bende.
şu soldaki tepe.
Sol tepe en
Soldaki
Koşuyor adam.
az 2, en az 2.
Ağaçta doğru da bir kişi daha ağaçta kanka.
Biri
Dümdüz
İkisi de koşuyor.
gidiyor.
gitme istiyorsan.
Markette bak para alıyor. Bir şeyler alacak.
Para alıyor aynen. Marketten para alıyor.
Abi.
5 mermi.
Abi M4 6X ne diyorsun?
5 mermi diyorum.
Al abi şunu. Al abi.
Versene ya.
Kanka. Bir
Al dur 6 atayım abi.
Kanka.
canımız var ona göre. Çok açık durmasak mı? Kanka burada.
Aynen. Yunus buradan ayrılalım.
Abi.
Aracı al gel istiyorsan bize Ufuk.
Beyler.
Kanka sür bunları.
Bekliyor mu hala? Oo pompalı. Kanka beni yana alsana Ufuk.
Abi bombam var abi. Bombam var. Ersin abi.
Ha? O orada değildir ki, inmiştir.
Bomba var. Yapıştır oraya. Biliyor musun?
Biri geri gitti ama bilmiyorum. Abi çıkalım.
Al bizi, al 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 al.
Abi kaç kaç kaç. Eksi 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 eksi.
<laughs> Lan binemedim, tamam. Ya yalla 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 yalla.
Abi karışmayalım abi.
Hayır yakıt bitiyor.
Bitmesin dur.
Arka dağlarını alsak aslında. Şurası güzel gibi.
Şu tepe var ya. Aa bak tepede tepede.
Orada var.
Beyler düşeceğim.
Aldım.
Al abi diğerini.
Aşağıda aşağıda önümüzde geliyor geliyor.
Yoksa.
195 95.
Lan bu ne, hiç mermi yok.
Bekle kitim yok. Lan bu ne?
Abi kit var gel al al al. Al.
Abi vur şunu, arıyoruz.
Kit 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 kit. Heh.
Bu da onlardan, bu da onlardan.
Araba geldi biri. Horoz sesi geldi.
Mermi yok tam.
Bir araç sesi aldım ben de.
Sait.
Bana gelmedi. Ne var ne istiyorsun?
Bana bir geldi de bizim araç sesi miydi acaba?
Horoz neredeydi ya?
Toros ben aldım.
Ben de almadım sesini.
Aa drop.
Bana niye ses geldi ya? Drop.
Drop aldım.
Aa yeni drop mu? Oo hadi beyler çökelim.
0 0 AM AM 8.
Çök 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 çök. Ay yakıta bak. Beyler şurada duracak.
Bu adamın motoru var orada ya. Motoru alsam mıydık?
Motor dediğin yakıtsız da sürer abi.
Buggy de var. Hadi bakayım.
AVM.
Yakıtsız. AMR mi?
Bu MP'nin mermisi var mı bıraktığında?
Evet. Bıraktım kanka.
15 tane var.
Yok.
Bıraktım. Şunları da alabilirsin kanki. Evet. Araç gözükmüyor kanki. Bu senin şansın ha.
Solda adam koşuyor. Açık adam koşuyor. Solda. Solda. Ağacın orada.
Neresi?
Gördün mü adamı?
Nasıl?
Tarayayım mı?
Kanka tarayabilirsin ya.
Hayır abi, nerede abi nasıl?
Bir canı var. Çok güzel. Çok güzel.
Kanki ama araç
O sanki
Adam AFK'ydı
var mı?
adamına koşuyordu. Adamına koşuyordu sanki.
sanki ama evet.
Kaç kişi o? Tek mi?
Bir kişi.
One.
Eve koşuyorlar. Evde adamla arkadan bak
Gördüm
Kanki bu tek tek
geldi.
görmedim.
tek tek.
Abi tabii sakin.
Tek Sait.
Bir canı var. Vuracak mı? Neyse tamam.
Kanka buggy al. Sait buggy al, buggy al, buggy al.
Aldım. Senin ikili de mi alsaydık buradan ya?
Ben onu vurdum ya, çok ölür o şimdi.
Kanka buradaki loot'a bakıp geleceğim ben ya Ersin.
Tamam ben buradan bayağı bir şey aldım ya.
Şuradaydı Sait.
Bayağı iyi.
Oy balım. Şekerim sen ne yapıyorsun burada?
Arkadan adam mı geliyor?
Hiçbir şey yok lan bunlar Ersin.
Aynen.
Tamam gidelim kanka o zaman ben bizimkilerden birini alayım.
Abi adam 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 adam. Çok açık çok açık.
Bekle geliyorum.
Abi şuraya git vur onu. Şuraya git vur onu. Drop'a koşuyor bak. Drop şu an bir kişi daha geliyor abi.
Kardeşim.
Onları alırsın gel. Abi açıkta durmayalım Ersin abi. Arka gelir.
Alsana Yunus beni. Let's go.
Kaçıyor.
Kaçışabiliyor mu? Aa.
Kaçamaz kaçamaz. Abi drop arkası biri var ha.
Body yedi.
O abi iki kişi.
Hadi mi yedi?
Lan bu ne?
Abi drop var.
Söyle abi. Yunus.
Ersin abi. Bak bak açıkta yatıyor. Ah garibim ya.
Var mı burada acaba?
Kafanı vursam Ersin solda yatıyor bak. Çok açık.
Araç var mı? Araç yok mu?
Nerede ya? Ha onu mu?
Abi düz önünde bak. Aynen.
Onu alsana Yunus ya. Sana zahmet. Şu sağdakini alacağım.
O temiz. Drop var drop var.
Hadi gösterirsin sen ya. Ben sana inanıyorum.
Burada da var.
Tek gösterecek kişi sensin bak burada.
Adam ya.
Hadi. Bir de drop kaldı galiba ya.
Sağda vardı sanki.
Evet.
Aynen ağacın arkasında.
Ağaç arkası dışı bir drop kaldı.
Abi bunun tekerleri zaten gitmiş.
Açıktan oynama kanka, canın yok. Açıktan oynama.
Aynen abi gerek yok.
Şurada ağacı aldım da. Gösterse bir de.
Arka tepelerine çıkayım mı bak yine, ne diyorsunuz?
Kanka aynen bir açığa çıkarsana ya şunu.
Bakayım ben.
Sağdaki.
Abi taktik yapacağım. Buggy'yi salladım. Adam buggy'ye bakacak birazdan tarayacak.
Oha.
Koşuyor abi kaçıyor. Ya abi yapma be.
Kör olma challenge.
Vurabiliyor musunuz mu?
Yok beni getirirsen alırım.
Drop göstermiyor ki.
Beyler dropta kimse yok gibi ha.
Abi açıkta yatıyor ha. Sen gözükmüyor musun?
Yatıyor
Drop'taki duruyor
Gel gel Ersin
açıkta.
gibi.
gel gel Ersin abi.
Aa.
Duruyor duruyor. Drop'taki duruyor.
Beni gördü, yattı oraya şu an. Beni bekliyor.
Tamam tamam. Drop mu kaldı şimdi?
Çektim onu.
Yani drop burada abi. Buradan açık. Benim buradan açık.
Kanka bunlar...
Gördüm ayağını.
<laughs>
Kardeşim.
Ya vermiyor bak.
Ya vur diyorsan vurayım burada bu. Bir vuruş.
Ya bırak artık kendini bana. Tamam.
Bastım.
Şunu inşallah basacağım arkadaşlar adrenalin.
Abi boy.
Kanka açıktan adam geliyor.
Evet.
Taş.
Teksin orada dersin ben.
O baygın.
Drop drop drop.
Diğeri nerede?
Drop'ta abi. Ya bu nasıl ya?
Nerede adam?
Kanka dropta.
Eyvallah.
Hain Ufuk. Arkadaşlar kilimi çalıyor. Fatih olamayacağım.
Çok açıkta.
Teşekkürler.
Harbiden var ya.
Çok açık.
Yok. Ufuk ben adam vurabiliyordum bu arada.
Ya abi.
Oy ölümüne kastı. Araba geliyor. Bize geliyor. Kafa atacak.
Hani?
Patlatıyorum.
Abi ben basıyorum.
Bas sen bence.
Kaldıracak abi. Rush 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 rush.
Sağdan aç.
Abi açık gitme Ersin abi.
Yok yok taş var taş var.
Ersin abi. No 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 no.
Rahat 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 rahat.
Bastım abi bastım abi.
Dur Yunus.
Beyler gitsenize. Ben koruyayım sizi.
No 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 no.
Abi Allah abi.
Kardeşim zıplamak olmasın. Şu an olmaz.
Burada loot'tan alalım ya.
Alan dışı zaten.
Abi öyle bekliyor burada kanka. Tutamazsın onu.
Ha?
Tamam Yunus tutsan alayım loot'unu.
Bitti galiba ya.
Bitti mi hepsi?
Bitti.
Bitti. İkiydi.
Abi sizden adamı nasıl vurdun ya?
Ya Yunus çaktırma.
Hile ya. %100.
<clears throat> Yunus.
Oh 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 oh. Allah'ım bu nasıl bir lüks.
Burayı kesebiliyor muyuz yani?
Ya Rabbim. Ya Rabbim bu nedir ya?
Hayır abi kesin yok.
Oy. Ya Rabbi şükür.
Evet abi ne oluyor kendine gel.
Nifstet yok arkadaşlar.
Allah'ım şükür.
Bu ne lan? Soyda bak.
Abi adam yemek.
Açlıktan ölüyordum valla. Yemin ediyorum bulut var ya beni bir doyurdu. Bir doyurdu.
Fark etmedim ha. Korktum ya. Dedim çocuklar herhalde konuşayım.
Eyvallah eyvallah. Yeni rank kasma sistemi bu kanka.
Nasıl?
Abi gel Diyarbakır'a ezberçeme de. Gitmez. Abi önümüz smoke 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 sağımız smoke. Abi bir bombaya 4 kill, bir bombaya 4 kill.
Aynen şu an atıyorum.
Atıyorum ben.
Toros bu arada. Girdim.
Duydum.
Abi hayır atma bomba 4.
Abi hayır.
Bayılmadı benim bombaya. Oy abi 5 kill mi?
2.
2.
3, 4,
Bunlar niye burada mesela? Birazdan biz de galiba aynı durumda kalacağız. O yüzden dikkat edelim.
5.
5 kill falan ya.
Oy ölümüne kastı.
Kesin var ya öldük bu.
Abi şu aracı da gidelim bari.
Ne ara fight yaşadınız ya?
Bu araç kötü. Duman var. Aa arkadan araç gidiyor.
Kasıyor kasıyor.
Dükkana gittiler ha. Dükkandan bir şey mi çekecekler? Galiba kafaladılar abi.
Vay, o aracın tekerini alırsam ne olur?
Ama dükkan açık olmayabilir.
Beyler o killleri alırız ha bu arada. Bana güveniyor musunuz?
Abi gerek yok bak. Orada bir bayılırsak abi biteriz ha. Gerek var mı?
Bana...
Sana ben güvenmiyorum.
Beyler nasıl ya?
Kanka şu an olmaz.
Abi boş ver ya.
Şu an o riske gerek yok.
Gerek yok abi. Risk alıyorsun. Eksi yiyelim diye risk alıyorsun.
Ya arkadaşlar ekip beni tutuyor böyle
Ya abi dal ya bunlar
Allah
ama ya.
ne?
Bu maç 40 leş isteriz demiş.
aşkına basalım.
Hadi bakalım. İnşallah. Şöyle chat'i birazcık aşağı alacağım arkadaşlar.
Ama kafa diyorsan atalım kardeşim.
Bak bak hemen ne yapıyor ya. Ya bu Sait hain ya, ben söylüyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Bak şimdi çıkışını kontrol edeceğiz kanka, zaten çok riskli bir hareket yapmayacağız.
Eyvallah.
Hemen çıkıştan alacağız arkadaşlar yani.
Çok risk.
Hızlı bir ulaştırma sistemimiz var biliyorsun. Geliyorlar mesela şu an.
Yanlışlıkla seni bayıyormuş abi.
Öyle bir şey yok. Da, heh.
Aha.
Alın abi.
Çıktı çıktı.
Yani bayıldı mı?
Evet.
İkisi de.
Ha tamam. Ya bundan bahsediyorum yani. Zaten çok uğraştırmayacaktım ki sizi.
Yani abi.
Ama Toros lazım.
Abi aa, al sana Toros abi önümüze. Önüm sağa gidiyor.
Karşıda değil ama ya. Bizde olacak. Ve hatırlasanız.
Abi sonuçta Toros istemedim.
Tek gibi.
Durdular galiba. Lan dur.
Son adam ya bence bu diğer derdimlikleri.
Beyler bundan sonra dikkatli biraz.
Olabilir. Yok killerini bilmiyorum ya. Sağ aşağı.
Oo, drop 2. AVM mi?
Biliyor muyum?
Alırım.
Ah be Yunus.
Hayır.
Oy.
MG. Ah be. Neyse.
Bende var zaten MG.
MG'yi severim de.
Oy.
Sonra uzun mesafe fight'lar oluyor.
Oy. Aldım.
1500 ekip birbirine girdi abi.
Dur Yunus'un yanına git.
MG candır ya.
Tabii tabii kesinlikle. M4 3X ve MG. Arka arkaya böyle tutacağım bu ikisini. Yunus, killerimi mi çalıyorsun?
Kum gibi lan baydım.
Nereden çalıyorsun?
Abi baydım sadece ya. İçerideydi. İçeri girdi.
Öyle bir şey yok. Nerede?
Şu aşağı fury. Abi her taraf dolu bu arada ha. Kesin birer birer ikişer ikişerler.
Neyse.
Bak şu aşağıda araç var bir sürü.
Böyle arkada çok tehlike he.
Ha araç çıkmış oradan. Araç vardı sağ aşağıda.
Ben bir enerji basıyorum.
Geriye gelen mantarı geldi.
Aynen mantıklı.
Son kişi.
Ah be kardeşim. Ayağım mı takıldı?
Mantıklı üst katı atladı.
Lan nereden bahsediyorsunuz ya?
Temiz abi orası.
Hangi mantar?
Abi GG.
Aşağı mantar bitti şu.
Ya arkadaşlar bana söylemiyorlar.
Abi Ufuk ya.
Lan bir info atın, ben de sağ alttaki zannediyorum.
Gerek oldu bu. Abi sen 15 kill yeter demedin.
17 kilim var ama. Nasıl olacak?
Abi 15 kill de yeter demiştin.
Hadi gezelim gezelim ya. Birisi ateş etsin, hayatını kaybetsin.
Sonic aşağı evde adam var.
Yunus supportsun karşı.
2 YS.
Bombanız varsa aslında adam solda solda kayada kayada solda. Direkt öldü ya Allah.
Body yedi. Lan yuh la.
Hayır abi bayılma.
Bayılmayacağım da. Ne oluyor? İki tane arkadaşı mıydı acaba?
Oğlum çatıya çıkmasın mı?
Kanka. Yunus görüyor, Yunus görüyor. Çıkamaz.
Bilmiyorum.
Çarpmam ya.
Adamlara verdi alan, ona göre oynayalım. Bence riske atmayalım hiç. 2 ve 4 yani.
Biri aşağıda biri üstte. Benim burada olduğum
Kanka baygın geliyor. Ya nasıl? Adam gözüküyordu ama. Kanka sola doğru koşuyormuş gibi yapsana Sait. Sait sola doğru koştun. Baygın geldi karşıya.
biri balkona yattı abi. Biri balkona yattı. Balkondaki sen de abi yattı.
Kapatayım mı eve abi?
Solda da koşuyor mu? Piklemiyor ki bana.
Piklemiyor.
Abi eve kapatayım mı?
At şu kafayı diyeceğim. Bir dakika.
Kanka ben adamın binasına girdim, adam hala piklemiyor bana.
Bir baygın abi.
Bayıl lan. Kanka gel derini sen vur gel.
Balkonda. Baygın.
Gel abi gel gel.
Hareket
Son bir, son bir, son bir.
Atladı aşağı.
etmiyor.
Aşağıda aşağıda.
Neyse. Sait soldan çıkabilir. Bekle bekle bekle.
Hayır.
Oy abi DBS var, yakın oynama yakın oynama Ufuk, yakın oynama Ufuk Ufuk. Ufuk yapma Ufuk, yapma yapma Ufuk.
Bir ne olur?
Boş ver Ufuk.
Lan tamam lan korkma lan.
Boş ver, boş ver.
Orada mı duruyor?
Abi adam deli. Adam deli.
Sait'i öldürecek.
Hala vuruyor.
Sait'i öldürecek.
Beni bitirme oyna, bet etmeyin rank kasıyorum ben alo.
Ersin pompalı vereyim mi? Pompalı verse pompalı.
Bende bende bende.
Gel lan gel.
Bekle ya. Ona bir M24 atacağım kanka.
Balkonda, balkon, balkon, balkon.
İyi vuruyor kanka, iyi vuruyor, dikkatli oynayın, harbiden iyi vuruyor.
Hayır. Atladı.
Pompalı vereyim mi abi?
Adam antep at.
Pompalı vereyim mi abi?
Ah!
Abi.
M24'ü vurdum, öldü zannettim. Bıraktım. Dümdüz durdum vallahi. <laughs>
O adam çılgın çekti.
Ya Sait ne korktum be. Lan ağlayacak az da.
Lan
Lan
Sait seni
son alanda şu
ağlayacak.
bırakmayız kardeşim.
DBS oynayanlar var ya.
Seni bırakmayız. Rahat ol Sait. Zaten kilimi çaldın.
Allah Allah.
Bakayım.
Ben çalmadım ben.
Yine 17 puan. Temiz. Evet Ufuk çaldı.
Rank kasıyor beyler rank kasıyor.
Ha 110.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.